Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım ve bugün e, Galatasaray Beşiktaş maçının tepkini vereceğiz inşallah kayınbabamla.
Yine aynı.
<laughs> Yine aynı, evet. Büyük heyecanla izleyeceğiz.
Muslera. Araya giren Rozier. Rozier sıyrıldı rakiplerinden.
Aha.
Oo.
Rozier sağ taraftan geliyor. Ortasını açtı. Beşiktaş iyi başladı. Ne düşünüyorsun baba? Nasıl bir maç bekliyorsun? Ve tahminini de alalım.
Güzel bir güzel bir oyun bekliyorum. Ulan bir bir.
bir bir. İnşallah. Vallahi benim içimden de bir beraberlik geliyor ama Galatasaray iyi takım kurdu ya.
Şu anda bir bir diye düşünüyorum. Ha,
Ya bence Beşiktaş beraberliğe oynayacak. Ama Galatasaray alır gibime geliyor ya. Bilmiyorum ki.
iyi oynayan kazansın.
İyi oynayan kazansın aynen. Ben iki bir diyorum, Galatasaray alır. iki bir. İnşallah hakem hatasız bir maç olur. Hakemleri konuşmayız. Ya sakin bir maç olur. Hele ilk yarı biz iki takım da bence hani sakin oynar.
Takımlar sakin oynamaya oynar da oğlum. Hakem arayı bozmazsa.
İnşallah, inşallah. Yeni formasıyla oynuyor Galatasaray.
Şimdi Galatasaray gol atınca sevinecek miyiz? Beşiktaş atınca.
Vallahi Beşiktaş atarsa biraz sevinirim ben hani. <laughs>
<laughs>
Ya diyorum ya hani içimden hani beraberlik geçiyor ama Galatasaray yenmesin de. Galatasaray yenmesin. Ya şimdi Beşiktaş bayağı altımızda biliyor musun? Onun için hani Beşiktaş yense bir şey demem. Ama Galatasaray Fener'in arasında iki puan var.
Kimle?
Fener'le Galatasaray.
Hı. Ha.
Şimdi Galatasaray yenerse bizim için kötü.
Ha. İyi değil. Hadi Galatasaray, hadi. <laughs>
Al sana topu.
Oo, güzel. Ver işte, ver. Ya.
Lan. Uuu, dakika yedi.
E, biraz verseydi pasını.
Aha. Şimdi Aboubakar geliyor. Geçemiyor ya. İki kale de çok tehlikeli pozisyonlar oldu.
İlk başta Kerem'le geldi Galatasaray.
İki kalede
Ama sağ tarafına pası vermiş olsaydı gol olurdu.
Galatasaray yakaladığı fırsat gerçekten
Aynen. Ortaya çekmeseydi değil mi?
Vay.
bir pozisyona dönüştü.
Evet.
Orada sağ tarafına pası vermiş olsaydı gol olurdu.
Angelino vurdu. Mert Günok ve çizgide
Onun ardından zaten Aboubakar'la bir pozisyon yarattı Beşiktaş.
Bak.
saniyeleri
Aynen, burada pas yapsa.
Pas vermiş olsaydı
Aynen şu alttakine.
Günok müdahale etti. Kaleye yönelen
iki kişi garanti gol yani.
Evet. Ya bu Angelino var ya, böyle bir oyuncu. Seviyor böyle pozisyonları.
Derhal başlattı.
Orada hani oradan ondan pas bekle, bekleyemezsin.
Ya e, ya seviyor, sevebilir.
Oradan o şutunu çeker.
Bir sakatlık söz konusu.
Ama neticede sen oraya ne
Oyun durdu.
Aynen öyle.
için geliyorsun?
Senin işini garanti, garantiye alman lazım.
Valla.
Orada pasını yapsa şu an aha dakika yedi, bir sıfır.
Valla.
Derbide ilk golü atan çoğunlukla zaten kazanıyor.
Sağlık.
Ya böyle bir de böyle bir şey var. Eğer Beşiktaş yenerse bu maçı, diyelim ki yendi bir sıfır. Hadi veya iki bir. Yenerse o, o zaman onlar da şeye giriyor. Şampiyonluk yarışına. Onlar, onlar şu an ümidini hani kesmedi de ama biraz sallantıda.
Eyvallah.
Eğer bu maçı yenerlerse.
Vuruşu direkten döndü.
Direkten döndü.
Oo. Oo.
Bingöl istediği gibi dokunamadı. Top direkten döndü. Beşiktaş golü çok yaklaştı.
Aa, öyle güzel de.
Wow. Tekrarına bakalım.
Kafayı indirdi, önünde buldu, vurdu.
O.
Gol.
Gol.
Mauro Icardi attı.
Dakika yirmi beş.
Derbide Galatasaray bir
Icardi bir sıfır öne geçiriyor Galatasaray'ı.
Yes.
Aha.
Şimdi Icardi kaçtı.
Hadi.
Icardi Mauro Icardi kaleye doğru gönderdi ve
Hadi.
Po, boş kale.
Omar Colley.
Pas ver be, pas ver.
Çok sert bir vuruş değil. Pozisyonla ilgili, yaşananlarla ilgili var odasında bir inceleme
Aha, VAR'a bakılıyor.
Neye bakıyor?
var şu anda.
Acaba penaltı var mı diye.
İşte bu pozisyonla ilgili.
Yok, kırmızı karta bakılıyor.
Ve ardından Mert Günok
E neye bakılıyor ya?
Dışarıdan müdahale etti. Ayağıyla.
Acaba kırmızı karta mı? Aa, eliyle.
Eliyle.
bu pozisyonu izliyor şu anda. Maçın hakemi kenarda.
İyi de burada kaleci ne yapsın? Elini nereye koysun? Kayıyor.
Ne, ne, e,
Bir şey yapamaz ki kaleci.
bir şey ne yapabilir?
Aynen öyle.
Hiçbir şey.
Ya şöyle kayacak hali yok ya.
Böyle.
Mert Günok
Mert Günok kırmızı kart.
Beşiktaş on kişi.
Ya aslında böyle şeylerde ne bileyim
Topa müdahalesi bariz boşansı.
Ya bu bence çok saçma ya.
ne bileyim.
Ardından
Kaleci kayıyor, hani elini nereye koysun o zaman?
Beyler
Nereye koysun elini?
gösteriyor Mert.
Bir de isteye, kendisi isteyerek yapmıyor ki.
Aynen öyle. Arkadaşlar siz yorumlarda belirtin. Sizce kırmızı kart doğru mu değil mi?
Beşiktaş derbide
İsteyerek yapmıyor.
Bence de adam kayıyor sonuçta hani.
kendi adına, takımı adına
Hani topa böyle atlasa hadi dersin.
Aynen.
Tamam.
Veya böyle zıplasa alsa tamam diyeceğim.
Ama burada yani
bir oyuncu eksik
Veya üstüne vurur elin şöyle olur tamam derim.
ve yani
Allah Allah. Bence çok ağır bir karar oldu.
Serbest vuruş kullanacak. Çıktıktan sonra burada büyük hata.
Aha. Yine hatalı bir pas Icardi.
Oo.
Araya girdi Icardi, geriye döndü ama. Top sahaya gelmiyor Rozier.
Kaleci sen de kırmızı kart ye.
Sonra doğru döndü.
<laughs> Fazla çıkma.
<laughs> Fazla çıkma.
Şu ana dek
Fazla çıkma dışarıya. <laughs> Otur oturduğun yerde.
siyah beyazlar.
Yemin ederim bu ilk yarıda var ya, bence benim için bak en iyi oyuncu şeyde.
Icardi.
Hayır, Kaan Ayhan.
Icardi, Icardi.
Rozier.
Kaan Ayhan süper oynadı ya.
<laughs>
Ve ilk yarı bitti arkadaşlar.
İlk yarıyı bitirdi sevgili.
Galatasaray kendi evinde bir sıfır önde bitiriyor.
Galatasaray Beşiktaş derbisinde ilk yarıda tek gol. Ekrana geliyor o golün sahibi Mauro
Ne söylersin baba?
Vallahi bir o kırmızı kartı aslında vermemesi lazımdı.
Icardi. Ev sahibi ekip Icardi'nin golüyle yirmi altıncı dakikada bir sıfırı buldu.
Lazımdı deyince istisna şey yapabilirdi.
dört dakika sonra Mert Günok
Orada çünkü istemeden yaptı.
Evet.
O hareket istek dışı hareket.
kırmızı kart gördü Beşiktaş'ın file bekçisi. Beşiktaş on kişi kaldı.
Bence de çok ağır bir karar oldu bence.
Ve siyah beyazlar derbide öne geçti.
Ya zaten o, o kırmızı kart yani derbinin kaderini değiştirdi bence.
İlk yarıyı önde tamamladı.
Moraller bozuldu Beşiktaş'ın.
Ya bir de kaderini değiştiriyor hani.
Ha, valla.
Ya bence çok ağır bir karar oldu.
Bu sezon Süper Lig'de dokuzuncu golü oldu Mauro Icardi'nin.
Çok ağır ya. Aslında orada işte ne bileyim hemen moral.
Ya maç iyi gidiyorken bir top bir o taraftaydı, bir bu tarafta.
İçinde de bilgisini vermişti. Galatasaray formasıyla Süper Lig tarihinde en fazla derbide atan yabancı oyuncu oldu Mauro Icardi.
Ondan sonra kırmızı kart olunca işte işler değişti. Galatasaray istediği gibi geliyor. Yani sürekli top zaten Galatasaray'da.
Ha.
otuzuncu dakikada kırmızı kart gören, takımı ve kendi adına şanssızlık yaşayan Mert Günok profesyonel kariyerinde ilk kez kırmızı kart gördü sevgili seyirciler.
Ee, dediğim gibi Kaan Ayhan'ı çok beğendim bu maçta. Çok güzel oynadı. Bakalım ikinci yarıda ne olacak? Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı. Gol veya goller olacak mı? Gerçi Beşiktaş'ın işi zor.
Galatasaray Süper Lig'de tam elli yıl
O kırmızı kartlar biraz
İşi zor ama yine şey yapabilir oğlum.
sonrasında ilk kez bir sezonun
Çünkü o
zorlanacak.
ilk yarıda gol yemedi sevgili seyirciler.
e, kırmızı kart yediler ya.
En son bin dokuz yüz yetmiş iki yetmiş üç sezonunda bunu başarmıştı.
Hı hı.
Siz öyle yapıyorsanız biz de böyle yaparız diye.
Şu ana kadar kalesinde gördüğü dört golde maçların
Yani bir daha hırslı olabilirler.
Ya
ikinci yarılarında geldi.
Yani
bu kadar yaslanırsa işi zor.
ve
Çünkü çok yaslandı Beşiktaş. Hani biraz yok hani kırmızı kartı unutalım, biraz hani biz de bastıralım derse yani bir şeyler
Bu sezon ilk yarısında en çok
bastırmalar lazım.
yapabilir.
çeken takım.
Yani riske girmesi lazım.
Bastırmalar lazım.
Çünkü zaten bir sıfır geridesin sen. Hani kaybedecek bir şeyin yok senin.
Elle oynaman la.
Hmm, demiş.
Az önce yaşananlar, serbest vuruş kullanacak Galatasaray.
Kırmızı kart.
Ha?
<laughs>
Niye vermedi ona kırmızı kart? He? Niye vermedi?
İşine vurmak istedi Mauro Icardi yerde.
Uuu, uuu.
Beşiktaşlı oyuncu da şu anda acı içinde.
İkisi.
İki oyuncu da sakatlanıyor. Bu da bir başka acı.
Aslında öteki vurdu.
Bak öteki şey yapıyor.
Rachid Ghezzal bu ikili bu pozisyonun ardından
on sekiz numara. Yok.
Evet.
Bak on sekiz numara.
sakatlık geçirdi.
Rachid Ghezzal vurdu ha.
Çok ciddi bir
Ha?
Aha VAR'la konuşuyor.
şimdi kullanılıyor.
Sana bir şey diyeyim mi? Penaltı ha.
Ben oui. Ben oui, penaltıydı.
Ayağına vuruyor.
Oui.
Ya doğruya doğru şimdi hani.
Ben oui. Ne, ne oğlum?
Doğruya doğru. Hani ben, ben, ben Fenerliyim ama bence o pozisyon penaltı.
Ayağının arkasına, arkasına vuruyor.
Ya aya şu, şu ayağını al.
Ne mi?
Pası gelmedi Tankut.
Topuğuna vuruyor.
Bence penaltı hani şimdi doğruya doğru. Ya sen bir hakem olarak neyse onu vereceksin.
İşte. Onun için oyunun başında dedim ya oğlum. Hakem iyi yönetsin yeter.
Aynen. Mesela orada kırmızı kart vermeseydin burada penaltıyı verebilirdi.
Yani. Ya verebilirdi.
İleri çıktılar.
Bence vermesi gerekiyordu da.
Ya e, oyunun kuralı ne?
Icardi biraz daha geride, şimdi içeriye doğru kat etti. Orta geliyor.
Oyunun kuralına göre oynayacaksın değil mi?
Doğru Hatay'la müdahale.
Evet.
Savunmasına yardımcı Aboubakar.
Bu hata mı? Hata. O zaman vereceksin.
Hata bence. Evet.
Sarı kart mı? Sarı kart vereceksin. Kırmızı ise kırmızıyı vereceksin.
Aynen öyle. Aynen.
Ne olursa olsun.
Ama biz adalet istiyoruz hani bu.
Yani.
Topla birlikte çıktı.
Hem Fener için, hem Beşiktaş için, hem Galatasaray için. Neyse o olsun.
Vermiyor.
Ha, taraf tutmayın da.
Doğru gitti.
Hı.
Aa, konuşuyorken görmedim ben pozisyonu, penaltı verdi.
Büyük hata savunmada.
Ayağına vurdu.
Ne oldu?
Ayağına vurdu galiba.
İtiraz etmiyorlar.
Çok riskli bölgeye gönderiyor topu.
Ersin'den Ersin'den hatalı bir pas.
Halil Umut Meler'e dönüyor bu pozisyondan sonra.
Ama nasıl penaltı? Ceza sahasının dışında oluyor olay.
Moreira'nın baskısı.
O, ha?
Ya faul var. Faul var ama ceza sahasının dışında oluyor.
Odasına yürüdü bu pozisyonun ardından.
Bu nasıl penaltı?
O şeyin içinde olunca
Dışında oluyor ya. Bu nasıl penaltı?
Şimdi pozisyon.
Ya bak bence burada faul var. Faul doğru.
vay faul var.
Ama ceza sahasının dışında oluyor ya. Ceza sahasının dışında oluyor ama ceza sahasının içine düşüyor.
Onları on kişi Beşiktaş ve kenara gidiyor Halil Umut Meler.
Bakan var. VAR'a bakılıyor. Evet, VAR'a bakılıyor. Bence iptal etmesi lazım.
Ali.
Böyle penaltı mı olur ya?
Pozisyonu izleyecek.
Bırakın. Penaltı yok. İptal etti.
Ve evet.
Oo, koş.
Yetişme çabasında çizgide kontrol etti.
Güzel.
Sıyrıldı.
Güzel.
Valentin Rozier.
Hadi Rozier.
Girdi, çizgiye indi. Ortaya doğru. Şut gol.
Gol!
Bir bir.
Güzeldi.
Gol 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 Chamberlain gol!
Güzeldi.
altmış dokuzuncu dakika. Oxlade Chamberlain attı. İngiliz attı bir bir.
bir sıfır.
Güzeldi ama.
bir sıfır. Süpersin Rozier ya. Çok güzel bir pas.
İle müdahale tespit ediyor.
Penaltı verdi. Var mı bir şey?
Beşiktaş oyuncular ve Hacı Ahmetoviç'in bu pozisyonunda.
Oo. Ah olan Beşiktaş. Ömrümü yedin, ömrümü ömrümü.
İncelendi.
Icardi atamayacak.
Icardi gol!
Uf. Attı ya.
Vay.
Mauro Icardi yine sahnede.
Ya ben böyle şeyleri sevmiyorum.
Kendisinin ve Galatasaray'ın ikinci golü.
Penaltıdan gol atmak. Ebem koca karı da atıyor.
Ersin köşeyi tahmin etti. Soluna uzandı.
Köşeyi bildi ama.
Thomas
Poa sekiz dakika uzatıyor.
Oo.
Ama o kadar var, vara bakıldı.
aradan pas içeriye gol.
Yapma!
Güzeldi.
Rozier! Dakika doksan artı iki.
Beşiktaş doksan artı ikide.
Ante'den süper bir pas. Ama Rozier dokunamıyor ya.
Yetişemedi.
Evet arkadaşlar, maç bitiyor.
Galatasaray iki, Beşiktaş bir, doksan dakikanın sonucu.
Galatasaray iki, Beşiktaş bir.
Okan Buruk, Burak Yılmaz yerinde tebrik ediyor.
Yorumlarını alayım baba.
Valla benim için maç bir bir bitti.
Beşiktaş'ın teknik sorumlusu olarak ikinci sınavında yenilgiyle tanışıyor Burak Yılmaz.
O penaltı golünü saymıyorum ama hakemin çok hataları vardı.
Galatasaray derbide rakibini Beşiktaş'ı iki puanını yirmi beşe yükseltiyor.
Zaten en büyük hatası bence hani o kırmızı kart.
O kırmızı kart zaten o en büyük hatası.
Beşiktaş on altı puan.
Ya belki hani Galatasaray, Galatasaray belki yine
En büyük hatası.
Uzun süre götürdüğü
yenerdi.
Ya olabilir.
mücadelede buldu.
Ama hani böyle yenmesin.
Icardi'nin
Hani o kırmızı kart çok
Orada
penaltı golünü geride
ağır bir karar oldu bence. Hani belki Galatasaray yine yenerdi belki maçı ama
her şey olabilirdi. <coughs> Adil
ama böyle hani
Derbide yakışan bir
olurdu.
aynen öyle.
oyun genel anlamda.
Adil olurdu.
İkinci yarıda Beşiktaş eksik mücadele etmesine rağmen bir oyuncu
Onun için hani ikinci yarı zaten hani
Halbuki
eşlik etti Galatasaray'ın yüksek temposuna zaman zaman dakikalarda golüyle buldu.
Beşiktaş son on dakika iyi oynadı. Hani bastırdı ama evet arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız abone olun lütfen ve bir like atın.
Rachid Ghezzal.
Görüşmek üzere.